Selamlar arkadaşlar, şimdi toptan Sion aldım abi. Şunu W'su buff'lı, şöyle topu biraz Sion oynayalım. Biraz hareket ettirmenin dibine vuralım istedim abi. Ürünleri bu şekilde girdim. Oldukça tank ve can alan bir ürün yapmak istedim. Video için kanala abone olur, videoyu beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Bir de canlı yayınlara bekliyorum. New World oynayanlar varsa da klana bekliyorum kardeşim. Discord'dan ulaşabilirsiniz kanala gelmek isteyenler. Discord adresi de aşağıda mevcuttur. Yüksek elo maç izlemek isteyenler de Ertuğrul Safa kanalı izlesin. Yorumlarda yazıyorlar. Düş gel abi, düş gel diye çıldırıyorum lan. Oğlum video izlesene komple, niye izlemiyorsun ya? Ya da linklere baksana. Orada yüksek elo var. Ertuğrul Safa'ya giriyorsun. Her yer yüksek elo. Akıyor. İki tane master hesabın videosu var ya orada. Daha ne olsun. Diyorlar ya böyle işte apop boost atıyor falan diye. Aç bir izlesin şeyler, iftiracılar. Belki oynamayı öğrenirler değil mi? Gel bakalım buraya. Oy, botta bir aksiyon var. Öldü bizim çocuk. Ben göz damlası almayı unuttum. Gözlerim görmüyor ya. Gece gideyim de göz damlası alayım. İlaçtan kör oluyorum. Lan çekil lan. Sesten böyle başında öyle iltihaplar çıkıyor arkadaşlar. Kocaman kocaman. Sinirden oluyormuş. Geçmiyormuş. Rock'tan içiyorum o yüzden. Rock'tan da her yerimi kurutuyor. Kurudum lan bildiğin. Haydi lan üstümüze atlıyorsun sen. İyi, oo kötü oldu lan. Vurmasaydım iyiydi. Minyonlar kovaladı ama. Dur bakalım bir. Oy oy bizi döver gibi lan. Çok tehlikeli bir şey benziyor. Bir E atsa ölüyoruz galiba değil mi? Çok sıkıntı ya. Kazanıyor lan trade'i şu anda. Ben mi o mu anlamadım. İki tane tank vuruşuyoruz. Kim kazanıyor, kim kaybediyor belli değil. Vallahi korktum. Kim ne dersin, çok korktum abi. O skill yiyince Urgot'un tek atıyor çünkü. Abi şimdi korkmadım. Şimdi iyiyiz. Şimdi ölürsem de keserim galiba. Manam bitti ya. Asarken keser miydi? Kesemezdi büyük ihtimalle ama lane'im kötü olurdu diye flash attım korkudan ya. Aa işte bu olabilir. Tamam, sıkıntı yok, kestik. Güzel. Bence bir sıkıntı yok ya. Birebir de çocuğu kestik. Flash da attı. Ignite da attı. Teleport yokmuş. Aa, teleport yok çocuğun. Ignite'lı. Minyona vuramaz. Sıkıntı yok. Hemen itelim. Bu ne? Geliyorum. Free varsa ben de varım. Aa, free kill yokmuş.
Biraz armor lazım bana ya bence, değil mi? Aldık ya skill'i. Gel buraya. Ben bunu keserim ya bence. Allah bunu yiyince kesiyor ya uçar. Bacaklarla vuruyor, kesiyor abi. Aha. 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 Aha bir tane gel lan buraya. Anam lan oğlum lan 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 lan. Minyona vurduk ya. Yetişiyor muydu bilmiyorum vuruşuma, minyona vurduk ya. Ulan Urgot. Ulan Urgot lan yardım lan. Bunun potu varmış. Gitmem lazım buradan galiba benim. Beni kesecek yoksa. Menam bitti. Ben gidiyorum. Ulan be. Ulan arkadaş be. Aslında altı olup tekleyebilirim ya. Ama can bir daha doldu ki level atladı. Şunu almam lazım benim. Armor da almam lazım. Bence kazanırım ben lane'i ya. Urgot beni kesemeyecek ya abi. Urgot'tan ben korkuyorum çünkü bacakları çok fazla vuruyor. Arkaya atınca stunlıyor ve çok uzun süre stunlıyor. Döne döne de vurabiliyor. Aşırı korkutuyor beni abi Urgot. Hatta öldü galiba burada. Ya Master Yi tek at lan. Master Yi ne kadar güçlü şampiyon ya. Kardeş gittim geldim. Aynen öyle. Aynen. Şu milyonu ben bir keseyim. 6 olayım. Kaçarsa diye 6 olduk da öldü ya. Ana oğlum büyük milyonu da kaçırdım. Küçüğe vurdum. Elimin ayarı yok lan. 2 gündür oynamadık. Elimizin ayarı yok ha. Sıkıntı yok, aldık milyonları. Şu büyük milyonla ilgili sorunu bir ara çözmem lazım benim. Sorunu çözmem lazım. Hiç normal değil bu. Kuleye tek attım lan. Dakika 6 tek attık kuleye. Acayip şampiyon ya. Normal değil lan bu şampiyon. Harbi diyorum. Ölüyorsun, ölüm vuruyor. Doğuyorsun, bir daha geliyorsun, TP atıyorsun falan. Sürekli fight'tasın. Selamun aleyküm. Vur Master'ı kardeşim. Adamsın. Güzel. Jungle'a bak sen be. Bayağı iyi oldu bu arada. Adam geldi gibi öldü. Vur kanka, sıkıntı yok. Beraber vurabiliriz. Tamam. Farmı ben alsam iyi olur. Ben alsam farmı sal da alay kanka yani. Bu arada aç gözlü olma. Bot değil mi? Bayağı ölüyor sürekli. Adam minyonları salsa çünkü W'mdan can çekiyorum aldım minyon başına. İyi oluyor. Ve mana sorunu çözmek lazım. Bu mana bitti. Mana veriyor mu lan? Bu da vermiyor. Lan mana verin lan, bir şey mana versin bana. Manam bitti. 1100 gold diyor. Çok pahalı lan bu item. 1100 1100. Bu hemen bitti bak, bu bitmiyor mesela. Aşırı pahalı eşya ya. Potu sattım, botu aldım. Ben koşmam lazım. Beni arıyor şu anda. Oo, ben gideceğim. Ben koşuyorum. 7 dakikada bir plate kaldı kulede. Master Yi bir plate'e yardım etti galiba.
Vur oğlum şuna. Hadi eş. Hadi oğlum. Kötü oynar oraya. Lux'a niye dalmıyorlar abi? Vur Lux'a stun'la. Aynen. Oy canlara hepsi kaçtı flash atıp. Takımda herkes kaçtı lan. Oğlum biri ölsün lan orada. O da ölmedi. Allah Allah. Lan niye ölmüyor kimse orada? Böyle maksimum. Maksimum cana göre kalkan veriyor ya. Canımız da fazla. İş yapar. Hiç ölmedim orada. Adamlar çok iyi oynadı ha. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Jungle'ı kim? Ama jungle yok. Smite almamış jungle'ı. Onu bir kere yaşamıştım var ya, o kadar kötü bir şey ki arkadaşlar. Yani smite almayı unutmayın abi. İnanılmaz kötü bir şey. Ben counterlıyorum lan bunu galiba. Adam bir şey yapamıyor bana. Yani arkaya atlatıyor, canım gitmiyor acı. Allah Warwick geliyor. Selamun aleyküm aleyküm selam. Ama manam bitti lan. Hii, manam bitti. Anam ölme lan, ölme lan, manam bitti oğlum, manam bitti lan. Manam bitti lan. Lan manam bitti lan. Bir de stunladı kaçtı, görüyor musun? Aa öldü tamam. E'yi atmamak lazımdı orada. Q'ya mana etmedi işte. Çok fazla oynamadığım için şampiyonu bir tık zayıftık burada. Burayı daha iyi oynayabilirdik. Hatta bunu kesip kuleyi de alabilirdik. İnanılmaz öne geçip botu da bitirmişti üstüne. Neyse sıkıntı yok. Bu büyü direnci botuna gerek var mı? Yok. Bizim Warwick niye unutmuş ya lan? Ve niye smite unuttun kardeş? Bizimki böceği alıp topu açmak isteyecek. Benim topu hemen almam lazım bizimki böceği açmadan. Yoksa paraya bölüşürüz. Biraz katı kesiyor. Bu bana zaman kazandırdı. Paraya bölüşme niyetim yok kardeşim. Oyunda cimriyim kardeş. Oyunda cimriyim. Aha tuttum lan havada. Aa tutuyormuşum bak. Hii, lan bir patlamadan vurduk ya oğlum. 2 dakika rahat dur be. Yarısı adamsın ya. Bak yine ulti attı ona. Lan rahat dur lan. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun lan? Bak adam Allah topu açmaya giriyor. Hayır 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 hayır. Tamam gitti gitti. Tamam aldım galiba. Gelse paraya bölüşecek mi aldım. Yine sal kardeş. Ben top lane'de yani Ütopya'mda takılayım abi. Topa vuran farm alan bir Sion Ütopyası burası. Salın beni burada. Tek amacım farm. Allah geliyor lan. Lan uzak dur lan benden.
Saldırı hızı artıyor ama 5 levelsin be kankam. Bak yine manamız yetmedi bir şeyler yapmaya. Niye hızlı koşuyor? Lan arka arkaya nasıl hızlı koşuyorsun lan sen? <gasps> Aa, arka arkaya hızlı koşuyor. Hileye bak sen. Nasıl oluyor o iş? Abi normal değil lan. Az canlı olan birisine doğru hızlı koşmuyor mu Warwick? <laughs> Niye? Allah Allah, çok enteresan. Oyunda bilmediğim bir şeyler olabilir. Emin değilim. Güçsüzü görmedim güçsüzü. Orada golem kesiyor. Ben burada bir can şey kesiyorum. Ama aldım ya bunda. Biraz hasar lazım. Çok tank olduk ya. Şu şey alalım mı ya? Nerede o? Sol... Aa, buraya koymamış lan itemi. Dövüşçüye mi koydunuz o itemi? Dövüşçüye koymuş omurga kıranı. Bence bir omurga kıranımız var arkadaşlar ya. Böyle hissettim. Böyle yapalım. Biraz vursun ya. Çok böyle vurmuyorum gibi ya. Vurmuyorum gibi. Gıdıklıyorum gibi sanki. Biraz vurayım. Ya sürekli takasa girmeyi sen seven bir kardeşimize benziyorsun. Hasarını attı ya adam. Ondan sonra W'ye basıyorum ki ölsün diye. Hop görüşürüz kankacığım. Bu arada Sion tank diye şey yapmayın. Arkadaşlar tank hali bile vuruyor cidden. Minyonlara tek atmamdan anlayabilirsiniz yani. Tank hali bile vuruyor yani şampiyon. Lan. Baksana da şuna. Adam öldü. Adam niye böyle lan? Öl lan. Ignite'ı Warwick öl lan. Vallahi gıcık oldum ha. Kuleyi alabilir miyim sizce? Alırım. Abi çok saçma ya. Nasıl alabiliyorum lan kuleyi? Vallahi alıyorum galiba. Hadi. Hadi. Aa! Lan oğlum lan. Ucunda kaldı ya. 600 gold alsam item bitiyordu. Bizim bot bir 8 kere ölmüş. Biz şey adamların midi 5 kere ölmüş. Warwick aslında Smite'de oynasa top attığı ganklerde ölürdü büyük ihtimalle ama adam Smite'siz XP alamıyor ki ormanda. Asıl ikisini kesecek mi? Aha. Aha gitti 1000 gold. Aha gitti. Sıkıntı yok. Ben bu kuleyi alacağım. 600 gold gelecek. Bu itemi bitireceğim. Bunun üstüne ne çıkacağız? Onu düşünmemiz lazım. Adamlarda 4 tane AD var. Thornmail alsak mı ya? Warwick can da çekemez hem. Thornmail al, Thornmail. Çivili alalım. Çivili. Çivili de bayağı değişti oyuna, fark ettiniz mi? Sürekli değişiyor abi. Areal efektleri %40 %60 falan oldu. Sürekli değişiyor oyunda her şey. Bu sezon neler gelecek acaba? Yeni ejderlerle beraber bayağı bir şey gelecek. Onlara ilgili video çekmedim. Gelince çekeriz ya. Çok değişiyor çünkü. Değişken oluyor. Ne yaptı lan? Golem hiç kesmemişler ya. Golem hızlı ölüyor.
Vardı keseyim. Şu an canımız kaç abi? Abi tek at lan vardı, bu ne? Manyağa bak, double açıp tek at. Buzu kesti ya. Adam o kadar gıcık oynuyor ki herif. O kadar gıcık oynuyor ki herif yani böyle kesmeden duramıyorum adamı ya. Buraya vurayım şöyle bir. Nerede o Lux? Hop, boom. Headshot. Neyse kill almasak sıkıntı yok. 265 can çektik. W'dan gene can yazıyor mu? Ya şurada yazıyorum. 745 can almışım abi. 745. Para olarak hesaplarsanız bayağı karlı yani. Oğlum şunu da al Leona. Lan büyü al lan. Ah, büyü alamadı. Vur oğlum. Güzel. Leona'nın yardımı bayağı iyi oldu bence burada ya. Lux'ta kestik. Mastery'i tek atıyor. Açalım. Bence gidelim kanka. Ki Leona bota geç de item alacağım. Tekken çalışıyor. Yani tek bu item bu elolarda çok gitmiyor abi. Adamlar yapışıyor size sülük gibi. İtem çalışmıyor, sıkıntı oluyor. Tamam, bir çivil alalım ya. Ama önce belti aldım. Çünkü canımın çok olması demek fight'a daha uzun süre kalmam demek oluyor. Blue da alalım. Şimdi Blue'yu alıyorum. Niye Blue alıyorum arkadaşlar? Çünkü Master Yi ta botlarda, fight'larda, aksiyonlarda Blue buff biz keseriz. Blue buff bir daha çıkar zaten. Çok şey ya, dengesiz abi takımlar. Mesela Master Yi bu takımı tek başına taşır bizim takımı. Dengesiz ya. Aha kesti. Lux bir itemlik gold aldı şeyden, Master'dan. Ama Lux'ın alması bence doğru değil. Yani Yönen alması lazımdı. Şimdi bu item avantajı ne arkadaşlar? Kuleye vuruyoruz, minyona vuruyoruz, her şeye fazla vuruyoruz abi. Hem damage veriyor bize, hem can veriyor. Hem kuleye vurma hakkı veriyor, hem de bizim minyonu güçlendiriyor abi. Kardeş sıkıntı yok. Sen çok kasıyorsun. Çok kasıyorsun, olmaz. Şöyle vurayım. Zunk! Al oğlum. Hop, ölüyorum sandınız değil mi? Ölmem oğlum ben. Ama iki kişi oldu mu ki? Oldu galiba. Okey, sıkıntı yok. Çıkalım. Erken intro için erken bota gideceğim şimdi. Şimdi 930 canımız var. Oradan gelen var mı kalmayalım. Randium da olabilir. Şu Anathema zincirini alıp neye basabiliriz onu düşünüyorum şu anda. Yani basabileceğim bir adam var mı ya?
Alsam mı ki bunu? Bunu almayalım ya. Randuin mi alsam? Haşmetli alalım ya. Haşmetli al. Haşmetli alalım. Çok tank oldum lan. Biraz vurmak istiyorum ya. Bu kadar tank bence hoş değil. Biraz vuralım değil mi? Ölmüyor mu zaten? Tank olunca abi takım taşıması gerekiyor. Takım da bazen taşıyamıyor. Sıkıntı oluyor. Biraz damage atalım. Haşmetli mesela bayağı vuruyor abi. Baksanıza. Hasara bak. Dalga halinde vuruyor ve tek atıyor. Kuleyi de çok rahat alacağız. 3900 canımız var. Dakika 18'deki cana bakar mısınız? 3000 4100 oldu şimdi level atlayınca. 4100. 18 dakika 4100 ne eritecek? Kule 1300 vuruyorum. Bu şampiyon bozukluğu bu. Yani takımınız kötüyse bile hareket ettirmede her türlü oyun kazandırıyor size. Kötü oynasanız dahi yine iş yapıyor. Çünkü pasifi çok bozuk, W pasifi. Canlı çok fazla arkadaşlar. Ölmeniz uzun sürüyor. Böyle şey ne çalışmıyor? Az önce çalıştığı için çalışmıyor. Selamun aleyküm. Zunk al onu enseye. Kule az vuruyor çünkü item bozuk. İtem aşırı bozuk. Zınk zınk. Güzel. Ne yazıyor lan bunda? Ve vurulan ilave hasar yazıyor. Bir K vurmuşum da. İlk kulede bir K vurmuşum fazladan. 1200 diyor. 1500 diyor. Kuleye tek atmışım. Şimdi imitörler açacağız arkadaşlar. Hareketlemenin nasıl yapıldığını izleyin ve görün. 100 vuruyor lan. 90. 90. 60. Gıdıklıyor beni resmen. Gıdıklıyorsun lan. Gıdıklıyorsun lan. Bariyerimi aşamıyor. Kesemez ya beni. Beni anca Vayne keser abi. Vayne. Atır lan. Koşma üstüme attır. Warwick de tam bir cengaver ya. Tamam, saldım burayı. Zorlamayacağım. Red varsa çalacağım. Base atacağım. Jungle'da dönebiliyoruz çok rahat. Şu Hydra'yı bitirelim yavaştan. Burada Blue bayağı iş yaptı fark ettiyseniz ya. Mayram yine bitti ama bitene kadar ya iş yaptı Blue. 910 vuruyorum. Smite'dan böyle 10 fazla vuruyorum şu anda. Smite 900 vuruyorum, 910 vuruyorum abi. Çalabiliyorsunuz yani bir şeyleri. Ejder Baron dışı. AD kasarsanız Baron Ejder çalması bayağı kolay oluyor. Güzel. Bana gelen var mı? Yok gibi lan. Lux gelmiş bana. Okey. Golem keselim. Golem keselim. Gide gibi yapalım. Yani gelirse çimden kafa atabiliriz ama gelmiyor. Biraz çok tehlikeli gibi duruyor ya. Ulaşsam buraya.
Ya. Bir şey denedim ama yani benim şey ağzımız yüzümüze bulaştı abi. İnce kırılganı, sonra ikinci kırılganı, sonra üçüncü kırılganı kese kese gitmemiz lazım. Hop, Allah kaçtı lan, ucundan kaçtı ya. Aha yakaladı Leon'a bak. Aferin lan sana. Geç oğlum. Adamsın. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. 4400 canımız var 21 dakikada. Can eşyası da çok fazla almadık aslında ama yani böyle Warmog falan alsak bayağı bir canımız artardı. 4800 oldu bir tane beraber. 1200 can alıyoruz arkadaşlar pasifte. 1200. Ya rezillik ya. Bu şampiyonluk bu kadar güçlü. Farmınız çoksa ölümsüzleşmeniz o kadar da fazla oluyor. Yani bol bol farm yapın, ölümsüz olun mantığıyla çalışan bir şampiyon bu. Farmları yani rakip jungle, minyonlar, her şeyi almanız lazım abi. Farm kaçırma oynarsan sıkıntı olmuyor. Bir de dikkatli olmanız lazım değil de. 1200 vuruyorum şimdi. Bayağı iyi oldu ha. İntroları da açtık. Üçümüzden bitti maç. Bu saatten sonra burada comeback'leyemezler. Bundan sonra zaten kuleye R patlatacaktım ama kuleleri minyonlar zaten aldı. Minyonlar kuleyi tutamazlar ya. Kuleye kafa atarsam ya kulenin ortasına patlatırsanız R'yi, kulenin canı bayağı bir gidiyor. Onu da göstereyim. Bilmeyenler vardır, bilenler de vardır. Ben şimdi göstereyim. Ya, niye böyle bir şey yaptın sen? Niye böyle bir şey yaptın? Aha. Niye böyle bir şey yaptın ki? Neden? Neden ölmek istiyorsun? Kuleye R atacaktım lan. Kapşak gel. Kapşak gel. Buraya gel. Red buff var. Yakal. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Buraya gel. Gel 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 gel. Gel buraya gel. Gel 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 gel. Gel buraya gel gel. Sen AP Lux basıyorsun lan ha botta. Allah ne sene? Zınk. 5000 canım var. 5000 dakika 23. Cana bak 5000. GGVP. Yine AFK kalmış ama ya. Şampiyon eğlenceli arkadaşlar. Trainlerseniz, eğer sürekli oynarsanız çok güçlü. İsterseniz tek atan da çekeriz. Güzel beğeni gelirse. Ama şampiyon güçlü. Lan niye ISIS beklemeye geç diyor ya. Bunu geçeceğim çünkü bu gelmiyor. Çünkü League of Legends'ın client'i bozuk bu client. Buradan göstereyim. Dereceli maç yazıyor. Özel oyun değil. Boş yapan veletler gelmeden söyleyelim. Grafiklere tıklıyoruz abi. 29K vurmuşuz. Yani inanılmaz bir şey ya. Yani tank şampiyonla 30K vuruyorsun. Artı kule alıyorsun. Kulelere verilenler ya kulelere verilen toplam hasara bakalım. 12.900 kulelere vurduğumuz hasar. Yani şampiyon böyle oyun bitirme canavarı. O yüzden bu şampiyon trainlerseniz dikkat almanız kolaylaşır diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize görüşürüz. Bay bay.